Hadi eticinler dışarı.
Hava güzel, Eti Cinler oynuyor. Hepsi etrafa mutluluk saçıyor. Kimi çimenlere yatmış uyuyor. Eti Cinler onu dansa çağırıyor. Haydi gül sen eticin, mutlu ol sen eticin. Neşene hep neşe kat, gülümse sen eticin.
Yepyeni gülüşleriyle Eticinler.
Hadi eticinler dışarı.
Hava güzel, Eti Cinler oynuyor. Hepsi etrafa mutluluk saçıyor. Kimi çimenlere yatmış uyuyor. Eti Cinler onu dansa çağırıyor. Haydi gül sen eticin, mutlu ol sen eticin. Neşene hep neşe kat, gülümse sen eticin.
Yepyeni gülüşleriyle Eticinler.
Hadi eticinler dışarı.
Hava güzel, Eti Cinler oynuyor. Hepsi etrafa mutluluk saçıyor. Kimi çimenlere yatmış uyuyor. Eti Cinler onu dansa çağırıyor. Haydi gül sen eticin, mutlu ol sen eticin. Neşene hep neşe kat, gülümse sen eticin.
Yepyeni gülüşleriyle Eticinler.